Harika bir sahneyle karşılaştım. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız diyeceğim. Harikasınız belli halinizden.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kedimin sayesinde. Evet, sahne bozuldu biraz.
Buradayım ben. Kedi gel gel.
Kediye de ayırmıştınız çorba.
Evet. Gel.
Gel bakalım. Gel. Korktun mu bizden? Gel.
Gel.
Hanımefendi içtiği çorbadan kediye de ayırmıştı. Kedi de oradan yiyordu masada. Muhteşem bir sahneydi. Kıskananlar çatlasın değil mi? <laughs> Gel pisi pisi gel. Gel canım benim. Gel bir tanem benim. Vay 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 vay.
Ya.
Kızıyor da kızıyor da bana dokunma diyor.
Gel.
Sevdi mi çorbayı? İçiyor muydu bol bol?
Evet işte bayağı işte.
Ne çorbası?
Şey türlü.
Türlü. Vay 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 vay. Oyun oynuyor şimdi de.
Kurban olayım ben. <laughs> Çok tatlı hayvanlar.
Çok teşekkür ederim insanlığın yetiniz için.
Rica ederim. Teşekkür sağ olsun.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.